Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala gurrati a'yunina Muhammed. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kalu subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallaha yaghfiru'z-zunube cemi'a. İnnehu huvel gafurur rahim. Sadakallahul azim. Fekâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kâl: Yekulullahu azze ve celle: Men câe bil haseneti felehu aşru emthâliha ev ezidu ve men câe bis seyyi'eti fecezâ'u seyyi'etin seyyi'etun misluhâ ev eğfiru. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, içinde bulunduğumuz rahmet ayı, mağfiret ayı, Kur'an ayı, oruç ayı Ramazan-ı Şerif'in feyzinden ve bereketinden Cenab-ı Allah cümlemizi müstefid eylesin. Okuduğumuz ayeti kerimelerden de anlaşılacağı üzere konumuz müminin her daim ümit var olması, Allah'ın rahmetinden hiçbir an olsun ümidini kesmemesi ve bu hal üzere hayatını yaşaması üzerine bir bahis. Cenab-ı Allah şimdiden faydasını halk eylesin. Amin. Aziz müminler, değerli Müslümanlar, okuduğumuz ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim.
De ki ey nefislerine karşı haksızlık yapmakta aşırı giden kullarım. La taqnadu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Elbette ki Allah bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Çünkü o yarlıgayıcıdır ve bağışlayıcıdır. Değerli Müslümanlar, okuduğumuz ayeti kerimede Rabbimiz bütün günahları, bütün hataları, bütün kusurları bağışlayacağını haber veriyor. Bilinmektedir ki kul kusursuz olmaz. Bazılarının kusuru ise gerçekten çok büyük olabilir. Dünyalar dolusu kadar olabilir. Ama bir de Allah'ın rahmeti, sonsuz merhameti vardır. Her dinden söz konusu olan Allah'ın rahmeti bizim dinimizde gerçek anlamıyla karşılığını, ifadesini bulmaktadır. Ve hiçbir din bu ayet kadar inananlara teselli ve ümit vermemiştir. Çünkü ayet Allah'ın engin rahmeti ve merhameti karşısında bütün günahların bağışlanacağını, bütün kusurların ve hataların da azade olunacağı ifade edilmektedir. Muhterem Müslümanlar, bu ayeti kerimeyi içinde bulunduğumuz rahmet ayı, mağfiret ayı Ramazan-ı Şerif'le birlikte düşündüğümüz zaman müminlerin, Müslümanların ümidi bir kat daha artmaktadır. Çünkü Cenab-ı Allah bu ayda yapılan günahları, yapılan hataları, kusurları diğer aylara nazaran, diğer zamanlara nazaran daha fazla affetmektedir. Çünkü Ramazan-ı Şerif'in isminden de anlaşıldığı üzere on bir ayın sultanı, Cenab-ı Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin sağanak yağmurlar gibi bereketi götüren rüzgarlar gibi olduğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bizlere haber verilmektedir. Değerli Müslümanlar, bu sebeple bu ayeti kerime ashabın önde gelenlerinden Hazreti Ali ve Abdullah İbni Ömer gibi büyük zevatın şu açıklamalarına medardır. Kur'an'da en ümit verici ayetin bu ayet olduğu görüşündedirler. Değerli Müslümanlar, hiç şüphesiz bu ayeti kerime ilahi, ilahi rahmetin enginliğinin hatırlatılması, bu ayeti kerimede ilahi rahmetin hatırlatılması, hatırlatılmasının günah işlemeye teşvik için değil, insanın günahı ne kadar çok olursa olsun Allah tarafından bağışlanacağı şeklindedir. Diğer bir ayeti kerime ise vesiat rahmeti ve rahmeti vesiat kulle şey. Cenab-ı Allah bu ayeti kerimede rahmetim her şeyi kuşatmıştır buyurmaktadır. Ve rahmeti vesiat kulle şey. Değerli Müslümanlar, bunun manası Cenab-ı Allah bütün işlenilen günahları affedeceğini haber vermektedir. Değerli Müslümanlar, konumuzla ilgili olarak diğer bir ayeti kerimeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu la ye'esu min ravhillahi illa'l kavmul kafirun. Gerçek şu ki kafir olanlardan başkası Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Değerli Müslümanlar, görüldüğü üzere Cenab-ı Allah bu ayeti kerimede biz kullarına hitaben Allah'ın rahmetinden bir an olsun dahi ümit kesilmemesini ihtardır. Kulun hatası ne kadar büyük olursa olsun, ne kadar büyük olursa olsun, yerleri gökleri kapsayacak şekilde olursa olsun, Allah'ın rahmetinden hiçbir an ümidini kesmemelidir. Çünkü Allah muhafaza, eğer bir an olsun ümidini keserse, bunda tereddüde giderse imanından olabilir. Çünkü ayet-i kerimede de açıkça ifade edildiği üzere Allah'ın rahmetinden sadece kafirler ümit keser. Mümin durumu ne olursa olsun, artık ben bittim, benden bir şey olmaz dediği anda bile Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemelidir. Bu ayet-i kerimede bizlere şöyle bir mesaj çıkmaktadır. Müslüman hayatını dipsiz bir korku ve sonsuz bir ümit içerisinde sürdürecektir. Yani yaşarken sürekli korku içerisinde, ölüm gelmeden önceki dakikalarda ise sonsuz bir ümit içerisinde olmalıdır. Uygun olan da budur. Çünkü ayet-i kerimenin bizlere vermiş olduğu mesajı bu şekilde anlamaktayız.
Değerli Müslümanlar, konuyla ilgili ayeti kerimeleri kısa bir şekilde ifade ettikten sonra yine müminin hayatında her dem ümit üzere olduğunu gösteren bir hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konumuzla ilgili müminlere ümit veren, müminlerin günahlarının ne kadar çok olursa olsun bağışlanacağını haber veren şu hadisi çok manidardır. Yekulullahu Azze ve Celle, Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri şöyle buyurmaktadır. Men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha. Kim bir iyilik yaparsa ona on misli vardır. Ev ezidu veyahut da daha fazlası. Ve men câe bis seyyieti, her kim de bir kötülük işlerse fecezâ'u seyyiyetin seyyietun misluhâ. Kim de bir kötülük işlerse ona işlediği kötülüğün mukabili vardır. Ev evfiru veyahut da Cenab-ı Allah hepsini affeder. Hadisimizin devamında وَمَنْ تَقَرَّبَ مِنِّي şibran, kim bana bir karış yaklaşırsa tegarrabtu minni zira'an, ben ona bir arşın yaklaşırım. وَمَنْ تَقَرَّبَ مِنِّي zira'an, kim bana bir arşın yaklaşırsa tegarrabtu minhu ba'an, ben ona bir kulaç yaklaşırım. وَمَنْ اَتَانِي يَمْشِي, kim bana yürüyerek gelirse eteytuhu herveleten, ben ona koşarak gelirim. وَمَنْ لَقِيَنِي بِقُرَابِ الْأَرْضِ خَطِيئَةً لَا يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا, kim bana hiçbir şeyi ortak koşmamak şartıyla dünya dolusu günahla gelirse لَقِيتُهُ بِمِثْلِهِ مَغْفِرَةً, ben kendisini o kadar mağfiretle karşılarım. Değerli Müslümanlar, ayeti kerimelerden ve şimdi sizlerle paylaştığım bu hadisten de anlaşılacağı üzere Cenab-ı Allah kulunun ne kadar çok günahı olursa olsun, hatta hadiste de bildirildiği üzere dünya dolusu, başka hadislerde gökler ve yerler dolusu olsa dahi Cenab-ı Allah bütün günahları bağışlayacağını, kulunun gayreti neticesinde ona fazlasıyla mukabelede bulunacağını ayeti kerimelerden ve sizlerle paylaştığımız, şimdi okuduğumuz bu hadisten anlamaktayız. Cenab-ı Allah iyiliğe on misliyle karşılık vermekte, kötülüğe ise sadece misliyle karşılık vermekte.
Cenab-ı Allah kim kendisine yürüyerek gelirse ona koşarak, kim kendisine kucak açarsa ona daha fazlasıyla mukabelede bulunacağını ve şirkin dışında bütün günahları bağışlayacağını Cenab-ı Allah sizlerle paylaştığım Efendimizin hadislerinde ifade buyurmaktadır. Değerli Müslümanlar, son olarak şunu söylemekte fayda var. Müslüman hayatının her anında ümit var olmalıdır. Yaşadığı her an ümit içerisinde olmalıdır. Günahı ne kadar fazla olursa olsun Allah'ın kendisini bağışlamaya her dem hazır olduğunu bilmesi gerekir ve bu inançla, bu itikatla yaşaması gerekir. Hele içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'i de düşünürsek bu bizler için bulunmaz bir fırsattır. Ramazan-ı Şerif'i Rabbimize merhamet, Rabbimize mağfiretle, bağışlama ile geçirmemiz gerekir. İbadetlerimizi dualarla ve sair ibadetlerle süslememiz gerekmektedir. Cenab-ı Allah bu vesileyle okuduğumuz ayeti kerimeleri ve hadis-i şerifleri güzelce anlayıp yaşamayı ve hayatımıza aksettirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Allah kendisine layıkıyla kul, Habibi Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de layıkıyla ümmet eylesin. Cenab-ı Allah içinde bulunduğumuz rahmet ve mağfiret ayı Ramazan-ı Şerif'i şanına layık bir şekilde emirleri, emirleri doğrultusunda geçirmeyi bizlere muvaffak eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.